Oo, maşallah Engin Bey. Keyfiniz de pek yerinde görünüyor.
Yerinde yerinde Allah mutluluğumu arttırır inşallah. Rüya diye daldığım bu kabustan bugün uyanıyorum. Bitiyor artık çok şükür.
üç yüz seksen beş dosya numaralı Sevda Tepeli Engin Tutkun.
Yeni başlıyor olmasın?
Hadi abi.
Tarafların anlaşmalı boşanmaları talebiyle...
Ben, ben bir şans istiyorum hakim bey.
Burada anlaşmalı diyor.
Ya biz anlaştık hakim bey.
Ben istemedim. Mecbur bıraktı beni.
Ya ne mecbur? Hakim bey dünyayı istedi zaten. Yazıyordur orada, okumuşsunuzdur.
Ben kabul etmesin diye o kadar şey istedim. Kabul etmez de hani belki biraz zaman kazanırız diye. Hakim Bey, benim şahitlerim de var dinlemek isterseniz. Yani biz çok iyi bir ikiliydik. Çok severek evlendik.
E, evlendik, anlaşamadık, ayrıldık.
Tatlım, tatlım. Olur böyle şeyler evliliğin başında. Yolun başındayız daha.
Ya Sevda sen ne diyorsun ya?
Şahitleriniz burada mı?
Evet hakim bey.
Pekala gelsinler. Mübaşir isimlerini yazdırın, çağrılacaklar.
Aa, e Esra? M- Mine? Dilekçim sen ne yapıyorsun burada? Senin ne işin var burada be?
Vallahi Hakim Bey, Sevda ile Engin birbirini o kadar çok seviyor ki yani. Nasıl söyleyeyim, o zaman magazine bile konu oldu yani. Aşkları, öyle söyleyeyim, öyle aşk. Biz de yani ilk başta şey yapmasak da, e, kızsak da sonra hak verdik, saygı duyduk aşkın gücüne.
Engin'in kızı var, yeğenim Merve. Sırf Sevda'ya olan aşkından kızını bile gözü görmedi. Hatta kardeşimin oturduğu evi sırf Sevda'ya olan aşkından sattı.
Hakim Bey. Evet, evet, yani o dönem öyle bir ihtiyaç olduğu için şey etmiştim ama ben sonradan pişman olup şey ettim yani, evet.
Oturun yerinize lütfen.
Hakim Bey, belki biliyorsunuzdur siz de e, Sevda Hanım ilişkiler uzmanı. E, yani ilişkiler konusunda bayağı uzman bir kişi. E, ilişkisine sahip çıkacağını düşünüyorum. E, çünkü e, Engin Bey sanırım e, yani kanımca e, orta yaş bunalımı geçiriyor diye düşünüyorum. E, kendine geldiğinde bu e, ufak orta yaş bunalımını atlattığında ilişkisine sahip çıkacaktır e, diye de düşünüyorum. E, böyle.
Bir şey diyeceğim de ne alakası var ya? Yani antropoz muyum ben? Hem bu yaşta ne antropozu?
Sessiz.
Ya hakim bey bakın bunlar nereden bilecek benim ev halimi ya?
Dilek Dinçer'i dinleyelim.
Hayatım bari sen uyma bunlara.
Buyurun, siz eski eş olarak bu evliliğin lehinde mi ifade vereceksiniz?
Evet hakim bey. Ben boşanmanın ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Kırgınlıkları da bir tarafa bıraktım artık. Engin haklıydı. Ben ona uygun bir eş olamadım hiçbir zaman. Sevda ile Engin inanın ruh eşi. Arkadaşlarım da anlattı zaten. Ya evlilik dediğiniz şey öyle bir kalemde silip atılamıyor. Bence herkes ikinci bir şans hak ediyor.
Ya şaka mısınız siz ya? Bunlar böyle hepsi toplanmışlar, baş göz etmişler, bana yürüyorlar burada yani. Öyle bir şey... Sen itiraz etsene, eski karımdan benim şahit olur mu? Tuzluk gibi oturuyorsun orada. Hakim Bey, bakın biz Sevda'yla anlaştık. Ayrılmaya karar verdik. Zaten beni istemiyor.
Sessiz olun. Sevda Hanım, sizi dinleyelim.
Dediğim gibi hakim bey, ben boşanmak istemiyorum. Yani bir ilişki uzmanı olarak evliliğimi tamir etmek, onarmak için elimden gelen çabayı göstermek istiyorum. Ve kocamı hala seviyorum.
Kumpas bunlar, itiraz ediyorum kumpas. Bunlar oturmuşlar, baş göz etmişler, hep beraber bana kumpas yapıyorlar. Ben hiç, bu, bu, hiç memnun değilim bu durumdan. Paranı da vermeyeceğim senin be.
Aşkım, senden kıymetli mi?
Çifte düşünme payı bırakmak için duruşmayı adli tatil sonuna yirmi altı Eylül'e bırakıyorum.